Hoş geldiniz. Böyle iyilik sodayı koyuyorsunuz. Sonra mısırları koyuyorsunuz.
Deneyimizin adı ne?
Dans eden mısırlar.
Tamam, ilk olarak
Bu sodayı koyuyoruz.
koy koy. Koy daha koy. Koy koy. Hepsini koy, hepsini koy. Tamam, şimdi mısırları ekle. Ekle hepsini. Çok ekle. Tamam, bakalım şimdi olacak mı? Meryem şunlara bak. Tamam bak artık, tamam. Nasıl dans ediyorlar bak.
Çok güzel.
Tamam, elimi gösterelim şöyle. Bak şunlara bak bak nasıl hareket ediyorlar.
Çok güzel.